Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Rıdvan Yalçın, Belediye İş Sendikası Ordu Şubesi'ni ziyaret etti. Sendika Şube Başkanı Selim Yöndem tarafından karşılanan Yalçın, Belediye İş Sendikası'na torba yasaya karşı sürdürdüğü çalışmalar nedeniyle destek verdi.
Bu yasaya bir defa e, tümden muhalefet ediyoruz.
Beraberinde M H P İl Başkanı Hamza Aldeniz ve il yönetimiyle birlikte gelen Milletvekili Yalçın, torba yasanın ileride çok ciddi hukuki problemler yaratacağını söyledi.
İşçilerle ilgili kısmına da daha yoğun muhalefet ediyoruz. Bir defa takip ettiniz mi bilemiyorum. Zaman zaman şunu da ifade ediyorum. Aslında bugün e, Türkiye'nin personel sisteminde çok ciddi bir sıkıntı var. Sadece belediyeler ilişkinde değil. Bütün kamu kurumlarında bir taşeronlaştırma politikası var. Bilinçli e, yapılan. E, ve zaman sonra göreceksiniz bunun çok ciddi hukuki problemleri de çıkacak. Burada aslında e, kavga biraz insanca yaşamayla yapılan bir kavga. Hakça ücretle yapılan bir kavga. Burada maalesef bu konuya genel olarak da Türk sendikacılık e, hareketlerinin de bir sorgulanmaya ihtiyacı var bana göre. Şimdi bakıyorum çok haklı bir konu var ortada. E, diğer sendikalardan çok reaksiyon görmüyorum.
Yalçın, hükümeti de eleştirerek sözlerine şöyle devam etti.
İktidar artık o kadar bu işin ölçüsünü kaçırdı ki, baskı e, katsayısını yükseltti ki e, artık sendikalar bile tavır almakta ya da işçi lehine, hak lehine tavır almakta çok zorlanır hale geldi.
Maalesef.
E, bir Galatasaray maçındaki çok masum, belki kendi durduğu yer bakımından haklı reaksiyonu bile hazmedemeyen, hemen yok efendim statın protokolü henüz bitmedi gibi e, tehditvari yaklaşımlar sergileyebilen, yok efendim milletin parasını babasının parasıymış gibi biz yaptık, sizin kuruşunuz yok gibi çok başka yerlere çeken bir anlayışla belki sendikal mücadele etmek de zor. Ama sendikalar da bunun için var. Yani e, örgütlü toplum bunun için var. E, kişiler ya da işçiler, ücretler, memurlar tek tek iktidar karşısında mücadele edemeyeceği için bu kurumsal yapılar kurulmuş. Eğer bu kurumsal yapılarda görevini yapmayacaksa e, o zaman dükkanı kapatmak lazım.
Belediye İş Sendikası Ordu Şubesi Başkanı Selim Yöndem ise ziyaretten dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirerek Türk halkının gözünün içine baka baka yalan söylüyorlar, bu yasanın arkasında başka şeyler olduğu gibi Belediyeler Birliği'nin de eli var diyerek şöyle konuştu.
Yüz gözüne baka baka yalan söyleniyor Sayın Vekilim. Çok çarpıcı ve net söylüyorum.
Çalışan işçi sayısı yüz yetmiş dört bin Sayın Vekilim. Yine yüz yetmiş dört bin işçinin çalıştığı belediyelerde beş yüz bin tane taşeron işçisi var. Ya insan önce buraya bakmalı. Yerelden örnek vermek gerekirse Ordu Belediyesi'nde norm kadro fazlası iki yüz on sekiz tane arkadaşımız gözüküyor. Ancak yine Ordu Belediyesi'nde taşeronlara bağlı dört yüz tane işçi çalışıyor. Şimdi o zaman tablo buyken siz nasıl fazlalık var diyebilirsiniz? Fazlalığı neye göre oluşturdunuz? Kaldı ki tartışılması gereken o, o kadar derin konular var ki bu norm kadroyu neye göre belirlediniz? iki bin yedi yılında da norm kadro uygulamasını yine bu siyasi yapı getirdi. Neye göre belirlediniz? Şimdi o belirlediklerine göre de fazlalık diyorlar. Dolayısıyla birbirini tutan şeyler değil. Bunlar tamamen bana göre Türk halkını yanıltmak, kandırmak üzerine kurulmuş politikalar. Bunun arkasında yine söylüyorum. Bunun arkasında ben belki biz kendi yerelimizde belediye başkanlarımız buna üzülüyor olabilir ama bunun arkasında Belediyeler Birliği'nin olduğunu da biliyoruz. Aslında buradaki temel amaç ucuz iş gücü yaratmak, ucuz insan çalıştırmak, asgari ücret ve asgari ücretin altında işçi çalıştırmak. Esas nihai hedef bu.
Problemi yaşıyorsunuz.
Doğru.